Bugün Sanayide Dönüşüm Hızlandırma Programı'nın jüri sunumlarını dinliyoruz. Müthiş perspektif genişletici, ufuk açıcı projeler dinlemekten büyük keyif alıyoruz.
tüsiad SD² programı, sanayide dijital dönüşüme öncülük eden bir program haline gelmiştir.
Ülkemizde bu tür çözümlerin geliştirilmesini dinlemek çok heyecan verici, mutluluk verici ve umut verici.
Yenilikçi pek çok firma dinledik.
Yani startuplarla büyük şirketlerin bir arada çalışması, beraber değer üretmesi, büyük şirketlerin startupların ürünlerini satın alması yaygınlaştıkça Türkiye'de de girişim ekosistemi canlanacak, büyüyecek.
Hatta bu firmalar ardından geliştirdikleri ürün ve teknolojilerle TÜBİTAK, TEYDEB özellikle başvuru yaptıklarında mutlaka değerlendirmeye alınacaklardır.
8 kategoride puanlamalar yaptık. Proje sonunda bu meyvelerin kategorisel olarak önümüzdeki günlerde ödüllendirilmesi söz konusu olacak.
Onlarca projede ve bu projelerdeki yaratıcılık, yenilikçilik beni çok heyecanlandırdı.
TÜSİAD'ın hareketiyle ilgili bu platformu çok verimli buldum. Jüride olmak da benim için aslında çok keyifliydi.
İyi örnekler olmadan moral kazanmak, cesaretlenmek, vizyon kurmak zor olabiliyor.
SD² faaliyetinin bu iç içeliğin sağlanması konusunda çok çok önemli ve verimli bir adım olduğu konusunda hiç endişem yok.